Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, altyapı çalışmaları tamamlanarak üst yapı çalışmalarına başlanan Cumhuriyet Caddesi'nde sürdürülen prestij cadde çalışmalarını inceleyip cadde sakinleriyle durum değerlendirmesi yaptı. Adıyaman Belediyesi tarafından şehrin birçok noktasında gerçekleştirilecek olan ve ilk Cumhuriyet Caddesi'nde başlatılan prestij cadde çalışmalarında gelinen son durumu incelemek için çalışmaları yeniden inceleyen Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, altyapı çalışmaları tamamlanarak üst yapı çalışmalarına başlanılan cadde esnafı da ziyaret ederek çalışmalar hakkında durum değerlendirmesi yaptı. Kaldırım genişletme ve yol yenileme çalışmalarına başlanan cadde sorumlularından bilgiler alan Başkan Kılınç, incelemeler sonunda yaptığı değerlendirmede, Cumhuriyet Caddesi'nde devam eden asfalt çalışmaları ile elimizde devam eden çalışma alanlarında incelemelerde bulunduk. Kıymetli hemşehrilerimiz ve esnafımızla sorun ve talepleri hakkında görüşmeler gerçekleştirdik diye konuştu. Mahalle muhtarı İlhan Alan ile cadde sakinleri ise çalışmaları hakkında takip eden Başkan Kılınç'a ve ekibine teşekkür etti.